Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patatesli köfte tarifim olacak. Ee, öncesinde dört yüz gram kadar kıymam var, onu ilave ediyorum. Ve bir su bardağı galeta unumu ilave ediyorum. Tuzumu, toz biberimi, kekiğimi ve karabiberimi ilave ediyorum. Yarım demet ince kıyılmış maydanozumu ve bir adet büyük boy rendelenmiş kuru soğanımı ve son olarak yumurtamı da ilave ettikten sonra köftemi iyice yoğuruyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi orta boy borcamım var ve içerisine soymuş olduğum toplamda yedi adet patatesim var ve onları bu şekilde küp küp kesip borcamımın içerisine ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi patateslerimi de küp küp kestim ve köftelerimi de yuvarlayarak borcamımın içerisine ilave edeceğim. Görmüş olduğunuz gibi ceviz büyüklüğü tanesinde köftelerimi alıyorum ve şu şekilde yuvarlayarak patateslerimin üzerine bırakıyorum. Ve şu şekilde göstereyim yakından da. Yuvarlıyorum ve köftelerimin üzerine bırakıyorum. Ve köftelerim bitene kadar yoğurma işlemime devam edeceğim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi köftelerimi yoğurma işlemini tamamladım. Şimdi üzerine dökmek için sosumu hazırlayacağım. Ee, şu şekilde üç adet domatesimi soyup rendeledikten sonra karıştırma kabımın içerisine ilave ediyorum. Ve içerisine bir yemek kaşığı tepeleme domates salçası bırakıyorum.
Ve pul biberimi, kekiğimi, tuzumu, karabiberimi de ilave ediyorum. Son olarak yarım çay bardağı zeytinyağımı ilave ediyorum. Ve bütün malzemeler iç içe geçene kadar güzelce karıştırıyorum. Hazırlamış olduğum sosumu kaşık yardımıyla patatesli köftelerimin üzerine bırakıyorum. Evet arkadaşlar, sosumu ilave ettim. Şimdi benim üç dört adet kıl biberim vardı. Onları bazılarını ortadan keserek şu şekilde borcamımın üzerine bırakıyorum. Ve çeri domateslerim vardı. Onları da üzerlerine ilave ediyorum. Ve iki yüz derecelik ısıtılmış fırında yemeğimi otuz beş kırk dakika kadar pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi fırında köfteli, patatesli enfes bir yemek yaptım. Size yakından şu şekilde göstermek de istiyorum. Şu şekilde yakından da size göstermek istiyorum. Enfes bir yemek tarifim oldu. Umarım bu tarifimi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.